Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben İsmail. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar birçoğunuz bilmiyordur belki ne halde olduğumu, ne yaptığımı. Bu videoda her şeyi sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar benim dedem hasta, felç geçirdi. Sağ tarafı felç, 85 yaşında. Bugün hem anlatacağım hem de nasıl baktığımı sizlerle paylaşacağım. Daha fazla videolar için videoyu beğenip ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi şimdi videoya geçelim. Nasıl baktığımı ve ne olduğunu siz de görün. Öncelikle dedemin yemeğini vereceğiz. Dolaba bakacağız ve dedemin yemeğini vereceğiz. Arkadaşlar dolabımızla dalga geçmeyin lütfen, bir şey yok. Millet dolabına bakmak istiyor, ne yiyeyim diyor. Biz dolabımıza bakmak istemiyoruz, buzdolabımıza. <laughs> Alacağız arkadaşlar yoğurdunu. Biz zaten önceden hazırlıyoruz da buraya getiriyoruz. Arkadaşlar bakın bugün hepsi doğal. Doğal olacak, o yüzden dalga geçmeyin lütfen. Bir karpuza bakın ya. <laughs> Şunu önce arkadaşlar biraz yoğurdunu çakalıyoruz. Bir de dedem hani hasta olduğu için arkadaşlar bazen hani yemek yutamıyor fazla, çünkü öksürüyor. O yüzden biz sulu yemek vermeye çalışıyoruz. Suyu içine koyacağız. Haydi gidelim. Buna iyi bak. Arkadaşlar buradan bakıyoruz. Bak şeyimize bakıyoruz. Ya bak ya, tipe bak ya, şu hale bak ya. Arkadaşlar annem bununla tandır ekmeği yaptığı zaman bak bu hale giriyor. O yüzden şey yapmayın. Bak bunlar arkadaşlar, bunları da atmıyoruz. Mesela yoğurdun içine koymak için şunlar yeterli bence. Şunları. Bunun üstüne öncelikle biraz su koyacağız. Bak şimdi yemeğini vereceğiz. Gel. Yemekler hazır. Makineye bağlamışız bir de. Makineyi gördüğünüz gibi. Önce bunu kaldırayım. Bu da şimdi çıktı. Tamam. Amcam, çavayı. Bismillah.
Her gün bu şekilde yemeğini veriyoruz. Sağ taraf felç, ayağı, bir de elini kıpırdayamıyor. Zaten gördüğünüz gibi. Yemeğini veriyorum arkadaşlar. Bir de hap oldu. İlaçlarını falan veriyorum. Bir de makineye falan bağlıyoruz. Makinesi burada. Toplam 40 gün falan yoğun bakımda kaldı. Sonra onu çıkardık. Damarı tıkanık. Beyindeki damarı tıkanık olduğu için felç geçiriyor. Ama şükretmiyor. Bir de diline de vurmuş hani bu felçliği, fazla konuşamıyor. Halinde şükretmiyor. Tamam, bazen ona söylüyoruz şükret falan diyoruz. O da diyor niye bu haldeyim? Çünkü ayağa kalkıyordu, yani yürüyordu. 85 yaşında maşallah artık yeter dediğinizi duyar gibiyim. Ama işte arkadaşlar ölüm ucunda ölüm olunca insan istemiyor tabii. Gördüğünüz gibi yatalak. Bir de herhangi bir mesela şey almıyorum arkadaşlar, bir aylık alıyor musun falan hani diyorsanız almıyorum kesinlikle. Daha o işlem yapılmamış mesela. Sadece o yaşlılık maaşını falan alıyor. Büyük hani yaşlı olduğu için hani 400-500 lira falan alıyor. Odur, başka yani herhangi bir bakımı falan o yok. Almıyoruz. Tabii ki şeyler, bezleri falan her şeyi onlara ait. Hep böyle ben de her gün yanındayım. Bir işe gidemiyorum mesela, bir şey yapamıyorum. Her gün yanında olmak zorundayım. Yoksa mesela nasıl bakacağız? Altını değiştiriyoruz işte, yemeğini veriyoruz, su veriyorum. Çok aşırı derecede su istiyor. Bu arada ismi de İsmail. Bizimkiler de onun ismini takmışlar bana. Bir de ben bazen ona söylüyorum, hani diyorum bak, diyorum iki tane, sen iki tane karı getirdin. Yani bir de toplam kaç tane çocukları var henüz saymadım arkadaşlar. Bir tane 8-9 tane ondan, 8-9 tane de diğerinden daha tanımadığımız <laughs> oğulları çocukları var. Ben ona bazen söylüyorum, diyorum odur. Şimdiki zaman kimi iki tane getirebilir? Yani siz söyleyin, ben şimdi nasıl video çekeyim, nasıl hani hayatıma bakayım. Ha?
Yok.
Abi ki?
Ya azım ya.
<laughs> Sensin sen diyor. Avyak diyor ya.
Yakı.
Avya azı.
Ya tu ya, ya kiye?
Ya ez.
Ya jî ez. Ne var? Tu viya nas nake?
Belê.
Çima dibê kî ye? Şimdi bunun yemeğini verdikten sonra şey yapacağız. Makinesini açacağım. Sonra altını değiştireceğiz. Altını da değiştirdikten sonra şu an öğlen yemeğini veriyorum. Öğle yemeği. Akşam yemeğini verdikten sonra ilaçları var arkadaşlar. Haplarını falan veriyoruz. Onu da verdikten sonra artık uyu diyoruz. Uyuyor. Ama çocukları falan, kızları falan yanına geldiği zaman yani ağlıyor, üzülüyor, ne bileyim. Yani çok kötü bir durum gerçekten. Bazen söylüyor kendine, diyor keşke bu durumdan kurtulsam diyor ya, kendime ölsem diyor. Yani ben ona bakıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bazen hani birçoğunuz diyordur belki nasıl video çekiyorsun, ne yapıyorsun? Belki birçoğunuz diyorsunuzdur hani bu video falan çekmiyor. Bu durumdayım abi. Ben şimdi nasıl kalkıp buradan gideyim köy versiyonları falan videolar çekeyim. Dedem hasta evde, ona bakmam lazım. Durum böyle. Bunu da bu arada bu şekilde su veriyoruz. Çünkü öksürüyor, içemiyor ya, bu şekilde veriyoruz. Suyu hep burada hazır. Bazen diyordu işte hani yürürken arkadaşlar onun tarlası falan çok. Bir de üzümleri falan var. Hani sürekli üzümlere gidiyordu, getiriyordu. <laughs> Diyordu İsmail Ceylan 1940 doğumlu. Bilmem ben tarladan oraya gidiyordum, oradan oraya gidiyordum. Gençken diyordum. O diyordu. Şu an ne haldeyim diyor. Ben diyorum ne yapalım. Hayat bu. Dünya bu. Hepimiz bir gün gideceğiz. Gideceğiz. Misafiriz buraya. Normalde biz iki kişi onun altını temizliyoruz. Annemle ben. Annem bugün taziyede olduğu için ben ve Nurettin altını değiştireceğiz. Şimdi de onun altını değiştirelim. Şimdi maskemizi takıyoruz ve arkadaşlar başlıyoruz. Onun altını bir değiştirelim. Bezi burada. İşte bunlarla temizliyoruz. Sonra ıslak mendil falan. Bir de önce iki tane eldiven alıyorum. Eldivenlerimiz burada hepsi hazır alıyoruz. Eldivenleri önce takıyoruz. Nurettin şu an beni çekiyor arkadaşlar. Biz şimdi bir altını değiştirelim. Sonra tekrar sizlerle olacağız. Nurettin bana yardım etmesi lazım.
Evet arkadaşlar, altını değiştirdim ve şu an yatağında makinesini falan taktım. Videomuz bu kadardı. Sizlerle paylaşmak istedim. Hani birçoğunuz soruyordunuz video falan gelmiyor artık, eskisi gibi çekmiyorsun falan. Bu yüzden arkadaşlar bir yere gidemiyorum hani fazla. Çünkü dedem hasta yerde. Duanızı bekliyorum. Bol bol dua etmeyi unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşürüz ve ilaçlarını da akşam yemeğinden sonra vereceğim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.